Ben Yavuz Şahin, Çayeli Bakır'da arıcılık uzmanı olarak çalışmaktayım. Çayeli Bakır'ın uygulamış olduğu arıcılığı geliştirme projesi iki bin on dört yılında başlandı. kırk arıcıya onar adet Kafkas ırkı arı dağıtımıyla başlandı. Toplamda dört yüz tane kovan dağıtıldı. iki bin on beş yılında yine elli arıcıya beşer adet arılı kovan dağıtmak suretiyle iki yüz elli kovan dağıtımı yapıldı. Kovan dağıtımından sonra arıcıları düzenli olarak ziyaret ettim. Arıcılıkla ilgili mevsimsel çalışmaları, arı bakım ve beslemesi, hastalık ve zararlılarla ilgili mücadeleleri kovan üzerinde uygulamalı olarak anlattım. Bu projeden sonra arı kayıplarımız azaldı. Koloni sayılarında artış oldu. Daha sonra arıcılar şöyle bir istekte bulundular. Bir kooperatif kuralım. elli arıcının ortaklaşa kurmuş olduğu Büyükdere Tarımsal Kalkınma Kooperatifini kurdular. Şu anda kooperatifimiz arıcılara malzeme tedariği yapmakta. Yine Çayeli Bakır'ın desteğiyle alınan hamur yoğurma makinesi ve şeker öğütme makinesiyle kek yapımına başlandı. Arıcılara ilkbahar ve sonbahar döneminde arılarını beslemeleri için kek yapıp onların hizmetine sundu. Ve ayrıca kooperatifimize bal mumu yapma makinesi alındı. Yine arıcılar kendi peteklerini, işte eski mumlarını getirip orada temel petek olarak çekip onları arılarında kullanmaktalar. Kooperatif şu anda kendi imkanlarıyla ayakta durabilmektedir. Propolis, polen, bal mumu bu gibi ürünleri pazarlamasında yapmakta kooperatif.